Merhaba arkadaşlar, bahçemizden size herkese merhabalar. Bugün sizlere e, mangalı böyle kömürde yapıyorduk, düşüyorduk, yanıyordu, bilmem ne, böyle bir e, fırın aldık.
Hepsi geldi. Ne götür.
Saç böreği yapılıyor, çok güzel oluyor. E, biz şimdi mangal yapmayı deneyeceğiz. İnşallah güzel olur. Daha evvel başka bir yerde yedik, denedik, çok güzeldi. Biz de heveslendik, aldık. Eğer güzel olur da memnun kalırsak sizlere de söyleyeceğim şimdi. Güzel kozalakla, küçük küçük odunlarla yaktık. Yanıyor. Önce bir sildik güzelce. Şimdi güzelce ben bir yağlayacağım bunu. Toprak olduğu için ısınmaya başlamış zaten. Çünkü aldığımız yerde dedi önce yağlarsanız yanmaz. Şöyle ayçiçek yağı ile yağladım. İstediğinizde yağlayabilirsiniz. Hem toprak pişmiş olacak daha iyi. Şöyle bir peçete aldım elime de. Şöyle güzelce yağlayayım. Toprak güzelce ısınaraktan çeksin hem. Şeylerde kalmasın. İnşallah memnun kalırız. Yaz boyunca bunu kullanırız. Çünkü çok sık mangal yapıyoruz. Kömürden düşüyor, yanıyor. İşte az pişti, çok pişti. Zor oluyor ama böyle inşallah bu formül çok güzel olacak. Böyle istediğin kadar altından yakıyorsun. Saç böreği yapıyorlar. Her şey yapılıyor arkadaş. Sebzeni koy. Közle. Harika. Şimdi deneyelim bakalım. Merhaba arkadaşlar. Mangalı bıraktık, yanıyor. Arılara geçtik. Sizlere arılarımı göstereyim istedim. Ee, bahçemize iki tane, iki kovan arı aldık. Her kovanda e, birinde beş, birinde altı tane e, ne oluyor onlar? E, petekler oluyor. E, arılarımız hemen hemen her kovanda beş bin falan arı var. E, arıları şimdi altına bir sehpa koyaraktan koyduk. Ön tarafta da güzel e, çıkış ve giriş yerleri var. E, dün ilk günleriydi. Önce bahçeyi keşfettiler.
O kadar ilginç ki. Ee, bundan ders almayan ne olursun bilmiyorum artık. Ee, önce bahçeyi keşfediyorlar, giriyorlar, çıkıyorlar. İçeride ölmüş arı varsa kapılarına çıkarıyorlar, dışarıya çıkarıyorlar yavaş yavaş. Çok ilginç bir olay arkadaşlar. Biz bu sene iki taneyle başlayalım. Becerebilirsek inşallah öldürmeyiz. Yapabilirsek birazcık tecrübemiz var. Çok fazla yok. Ben biraz abimden gördüğüm kadarıyla e, öğreneceğiz ama keçileri öğrendik, arıyı da öğreniriz. Zor bir şey değildir inşallah. Ee, ikisinin mesafesini ayrı ayrı koyduk. Çünkü arılar ballarını çalarlarmış. Hırs var arılarda. Çalışma hırsı ve azmi var diyelim. Ee, bu şekilde şu anda arılarımız. Ee, bakalım haftada bir açıyoruz. İçerisinde büyük bir tane arı var. O arı diğerlerine oğul vermesini engelliyor. Her yerde olduğu gibi bunların içlerinde de bir düşmanları oluyor maalesef. Ee, eşek arıları var. <laughs> O benim favori arım. <laughs> Bir numaralı düşman o. Ama onlara da çok güzel tuzaklarım var. Hazırladım. İnşallah onları da size şuraya asınca göstereceğim. E, çünkü onları yok etmemiz lazım. Eşek arıları bu arılarımızı yiyor arkadaşlar. Onlar leşe de geliyor, pisliğe de geliyor, ete filan da geliyor. Ama bizim arılarımız sadece çiçeğe, bir de böyle tatlı olan şeylere geliyorlar. Peteklerimizi yerleştirdik. E, karakovan balı değil bu. Normal herhalde bizim buralarda ayçiçeği çok fazla. Biraz çamımız var. Biraz şurada meyve ağaçlarımız var. Olursa bunlardan olacak. Ee, İnşallah güzel ve hayırlı bir verimimiz olur. Biz de bir şeyler becermiş oluruz inşallah. Onun zevkini ve tadını tattıktan sonra zaten çok çok hevesli bir şekilde yapıyoruz. Allah'ım olmayan herkese versin, nasip etsin. Keçilerimizi şimdi e, şeye çıkarttık. Yoncalara çıkarttık. Onlar yavrularıyla koşturuyorlar. Biz de arılarımızı gösterelim istedik. Şimdi mangalımız yanmaya devam ediyor. Arılarla bilgilerini, hastalıklarını, her şeylerini sizlerle paylaşacağım inşallah. Bu arada hiç bilmeyen arkadaşlarıma da tecrübe olsun. Onlar da heveslensin. Bir kovan olur, ondan sonra iki üç tane petek olur, iki petek olur. Başlayın arkadaşlar. Doğa, tabiat çok güzel, harika. Ömrünüze ömür katar, toprak harika arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimizi şöyle dizelim. Güzel hepsi olsun. Şöyle patlıcanları da şöyle koyayım. Hepsini deldim tabii bu arada. Bugün soğanları da böyle koyacağım. İnşallah şöyle güzel güzel pişerler. Sebzeler şöyle pişerken eti de zaten sosa yatırmıştım. Şöyle sebzelerimiz bir pişsin. Hem mangalımız ısınsın. Sonra etleri ortaya koyarız. Onlar pişerken yağları zaten bakın burada kanal gibi var. Böyle giderekten sebzeler yağın içinde gayet güzel pişeceğine inanıyorum. Evet arkadaşlar, mangal işimiz bitti. Yalnız mükemmel. Hepimiz çok beğendik. Hem bulaşık derdin yok. Hem ocak başı gibi kenarlarına tabureler koyduk. Taburelerimizi de kendimiz yapmıştık. Göstereyim şöyle. Ağaçlardan, kesilmiş ağaçlardan üstlerine de muşamba kapladım. Bazen sehpa, bazen oturak, nasıl isterseniz. Ve hiç bulaşık derdi çıkmadı. Lezzet dersen harika. Ocakbaşı gibi otur kenarına. İstediğin ateşi biraz şöyle hafiflet, piştikten sonra ocakbaşı gibi sıcacık yiyebilirsin. Hatta böyle bir restoran bile açılabilir. Harika bir fikir. Çok beğendik. Tavsiye ederiz. Hepinize afiyet olsun. Tabii ki şu anda kirlendi. Kahveden sonra bir su dökeceğim. Kabaracak. Bir yağ çöz, bir sildim mi? Yağ çöz sürmeyi düşünmüyorum açıkçası. Şimdi yağ çöz dedim ama toprak olduğu için genelde toprak kaplardan biliyorum. Sadece böyle bir Arap sabunuyla temizleyeyim, sileyim, bırakayım. Çünkü kalıntı, katkı maddesi gıdalarımıza değmez.
Evet arkadaşlar, arılarla ilgili bilgisi olan arkadaşlar yorum yapabilir. Ee, başka bize fikir verebileceğiniz konular varsa verebilirsiniz arkadaşlar. Bütün fikirlere açığız. Bugünlük bizden bu kadar. Beğendiyseniz yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik herkese hayırlı akşamlar, iyi günler.